Aa, Tılsım, sen daha uyumadın mı? Hadi bırak artık bunları hadi. Hadi kızım geç oldu.
Anneanne,
Hı.
ben teyzemin sana ne yaptığını biliyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
O yüzden mi hep kavga ediyordunuz?
Tılsım. Bak bu konular seni aşar kızım.
Irmak kötü biri mi? Gün gelen adam onun kocası mıydı? Peki bana niye söylemiyorsunuz?
Bunu sana baban mı söyledi?
Hayır, Hande abla söyledi.
Hı. Tamam. O zaman ben de sana şunu söyleyeyim. Senin o Hande ablan var ya, annenin en yakın arkadaşıydı. Ama meğer babanın peşindeymiş. Evet, onları ayıran o. Annen ikisini birlikte gördü, evi o yüzden terk etti.
Aa, Hande abla mı?
Ya Hande abla. Şimdi seni yanına çekmeye çalışıyor, konuşuyor öyle. Ama boş konuşuyor. Herkes kendi kapısının önünü süpürecek. Bak Tılsım, sen benim torunumsun, canımsın. Ama annen benim evladım. Onun gözünden akan bir damla yaş için kıyameti kopartırım ben. Buna senin asiliklerin de dahil. Senin annenin önceliği nasıl sensen, benim önceliğim de annen. Bak onu üzersen, böyle şımarıklık yaparsan, bu konuları onun yanında açıp onu ağlatırsan, seni bir güzel pataklarım, haberin olsun.
Seni babama söyleyeceğim.
Söyle, söyle canım, git bir de benden selam söyle. Baban değil, yedi sülalesi gelse kimse durduramaz beni. Teyzenle benim aramdaki ne seni, ne Hande ablanı, ne de babanı ilgilendirir. Bir kişi ağzını açsın bakayım. Sen annenin yanında olacaksın. Ne olursa olsun o size hayatını adadı. Annen nasıl benim yanımda olduysa sen de annenin yanında olacaksın. Onu hele bir üz, gör bakalım neler oluyor.
Niye böyle konuşuyorsun? Korktum ben.
Kork, kork tabii. Ben annene benzemem. Yat uyu bakayım şimdi. Bir daha da böyle boyundan büyük işlere karışma. Hadi, hadi göreceğim yattığını. Çek üstünde yorganını. Hande, Irmak'la Adnan'ı Tılsım'a anlatmış.
Ne?
Dur canım, hemen celallenme.
Ne demek anlatmış? Yani ne olduğunu söylemiş mi?
Sen önce bir Tılsım'la konuş. Acele etme şimdi. Gerçi dün ben biraz konuştum da.
Ben anlamıyorum neden böyle bir şey yapıyor ya? Benim çocuğuma neden bunu söylüyor? Ne geçecek eline bunu söyleyince benim çocuğuma?
Ben de dayanamadım. Hande'nin yaptıklarını anlattım. Evet, madem biliyor, babasıyla o kadının ne haltlar karıştırdığını da bilsin.
Geberteceğim onu, geberteceğim.
Ben korkuttum.
Hande'yi mi?
Hayır canım, Tılsım'ı.
Anne sen niye Tılsım'ı korkutuyorsun, delirdin mi?
Hayatım birinin yapması gerekiyor vallahi. Aa, çocuksa çocukluğunu bilecek. O ne öyle her lafın içinde? Haddini bilecek biraz. Çok da şımarık. Vallahi seni üstün istemiyorum Karsu. Ben güzelce bir uyardım. Geçmişin hesabını biz kendimize veremiyoruz. Bir de ona mı vereceğiz?
Ben anlamıyorum neden benim çocuğumu kullanıyor böyle bir şey için? Ya ne geçecek eline bunu yapınca sen... Yok ama yok bu sefer çok fazla oldu. Benim kızıma bulaşmayacaktı o.
Karsu nereye? Kızım nereye?
Hande!
Karsu! Karsu! Dur!
Hande! Çık dışarı!
Karsu!
Hande!
Karsu dur!
Hande!
Ah, Karsu'nun sesi ve kendisi.
Karsu yapma!
Anne sen karışma. Hande gel buraya.
Karsu, ne oluyor?
Gel gel gel.
Ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Gel aç şu kapıyı aç. Aç gel göstereceğim ben sana ne olduğunu.
Ne bağırıyorsun? Ne oluyor?
Neyin, ne yapıyorsun? Göstereceğim ben sana ne olduğunu. Ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor ya?
Sen kim oluyorsun ya? Sen kim oluyorsun? Ben biliyor musun? Seni var ya çok fena yaparım.
Ne yapıyorsun kızım ya?
Ben seni yapma.
Ya Karsu.
Ne zannediyorsun kendine? Ha? Sen kim oluyorsun da benim kızımı dolduruşa getiriyorsun?
Ya Karsu. Kız bırak.
Ne yaparım seni?
Karsu!
Karsu. Kız. Ya kız delirdin mi?
Delirdim. Delirdim, söz konusu benim çocuklarım olduğu zaman ben deliriyorum.
Ben işte ondan oluyor böyle.
Ya Filiz anne öyle demeyin.
Reha yardım et.
Baksanıza ya. Bokuyor kızı ya.
Edemez. Reha dokunma.
Ya gelsene şuna. Tamam dokunmuyorum.
Ben sana yardım edemez, anladın mı?
Karışma diyorum ben de karışma.
Manyak! Benim çocuklarımı dolduruşa getirmeyeceksin.
Ya elin kuvveti var bunun. Al şunu. Gel ablam.
Ne yapıyorsun?
Kurban olayım gel. Ablam.
Bırakın saçlarımı yoldun.
Tamam. Tamam.
Bırakın beni. Manyak mısın sen?
Sakin.
Bırak.
Sakin, sakin.
Mahkemeye vereceğim seni. Darp bu resmen. Ver. Ver mahkemeye ver beni. Ver sen bir daha benim çocuklarımın yanına yanaş, ben sana ne yapıyorum gör.
Karsu bir dur. Rezil olduk ya. Ne bağırıyorsun? Sen niye neye dolduruşa geldin yine? Neye kuruldun ya?
Sor bakalım sevgiline. Benim çocuklarıma ne anlatmış, Tılsım'a ne söylemiş sor bakalım.
Ne anlatacağım be? Kız geldi sordu, ne bileyim ben yalan söylediğinizi.
Bak hala konuşuyor.
Yok yok tut. Ablam gel. Allah bana vurdu ya. Hiç yakışıyor mu ya?
Kurban olayım.
Çok ayıp ya. Yakışıyor mu böyle? Tamam bir sakin ya. Bir durun. Allah Allah.
Seni mahvedeceğim, anladın mı? Seni mahvedeceğim.
Tamam.
Bir daha benim çocuklarıma hiçbir şey söyleyemezsin. Çocuklarımın yanına yanaşmayacaksın.
Süründüreceğim seni.
Tamam.
Görürsün mahkemelerde süründüreceğim.
Tamam. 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 Tamam.
Terbiyesizsin.
Tamam.
Görürsün süründüreceğim seni.
Tamam. Tamam. Allah aşkına al götür şunları.
Manyak.
Hadi canım içeri. Hadi canım.
Canın çıksın senin.
Gel.
Halime bak.
Tamam geç. Geç geç geç.
Karsu.
Ay.
Karsu, iyi misin?
Oh. Çok iyiyim.
Ay, ödüm koptu ya.
Bir şey yok. Çok iyiyim ben. Hiç korkma, çok iyiyim.
Ya saçı kalmadı kızın saçı.
Deliriyor vallahi, bana deliriyor. Parçaladı kızı. Ah ya, ay ya. Ya ne oldu öyle, kıyamam ben sana, saçını başını yoldu, sana toprağa öptürdü.
Halime bak.
Bu var ya bu, bak köşe gönderi kadar boyu var bunun. Türlü türlü huyu var. Annem derdi zaten.
Ya kes!
Ya ben ne yaptım?
Ne demek ne yaptım ya? Senden yüz buluyor bu, senden. Saldırmak ne demek ya?
Ya kızım beni kaybettiği için deliriyor işte.
Allah şimdi ben delireceğim ya. Ya seninle alakası yok. Duymuyor musun sen kadını? Seninle alakası yok.
Ya kızım sen öyle diyorsun da ben onun bilinçaltını biliyorum. Bilinçaltında bir yerde ben yatıyorum onun. Allah Allah. Sen şimdi bırak onu, bırak bir dakika. Sen ne dedin Tılsım'a?
Ya ne diyeceğim ben Tılsım'a? Geldi bana Irmak'ı sordu, ben de anlattım. Durduk yerde bir şey anlatacak halim yok değil mi Reha? Bana bak, karşına çekeceksin bunları. Bir güzel ayar vereceksin, anladın mı? Benim burada geçici olmadığımı göstereceksin onlara. Ayrıca mahkemeye de vereceğim, görürsün.
Ya bir sakin ol, sakin ol ya.
Olamam, olamam. Ben bunları yutacak kadın değilim, tamam mı? Alacaksın o Karsu'yu, çekeceksin karşına, bir güzel ayar vereceksin. Yoksa ben vermesini bilirim, tamam mı?
O biraz zor gibi, senden güçlü görünüyor ha.
Reha!
Ya şşt, el hareketi yapma bana. Sakin ol. Geç şuraya otur. Allah Allah, geç. Sakin, tamam.
Allah'ın cezası.
Ben sana bir su getireyim. Sen dua et, seni havuza atmadı ya. Allah Allah.
Manyak. Ruh hastası.
Allah'ım ya.
Kıskanç fesat.
Dolaptan mı vereyim suyu, dışarıdan mı?
Ya Reha!
Tamam tamam.